Buyurun, prostat kanseriyle ilgili sizden biraz bilgi alalım.
Bence çok önemli prostat kanseri.
Evet.
Özellikle Kadınca programında önemli. Evet, kadının prostatı yok, doğru.
Hı hı. Hı hı.
Ama kadının babası var, eşi var, çocukları var. Erkek çocukları var. Ve prostat biliyorsunuz sadece erkekte olan bir organ.
Evet. Seyircilerimiz sadece bayanlardan değil, biz bunun farkına vardık. Ve hatta şunu da belirteyim, sadece Almanya değil. Bize gelen mesajlardan Amerika var, Hollanda, Fransa, Belçika, çok kapsamlı, Allah'a şükür o konuda yayılıyoruz. Buradan da teşekkür ederiz biz destekledikleri için. Yani Kadınca programı sadece kadınlara hitap etmiyor. O yüzden rahatlıkla prostat kanserinin erkek hastalıklarını da ele alabiliriz yani.
Çok iyi. Yani erkeklerin izlemesi de çok iyi. Bir de kadınların şöyle bir özelliği var. Bunu da çok sık takip ediyoruz tıpta. Mesela kadın fiziğiyle yakından ilgilendiriyor. Mesela kadın erken yaşta bir rahime sahip olduğunu biliyor. Yani bir rahimim var diyor, biliyor kadın onu. Erkek prostat, hani hepsinin için genelleştirmiyorum tabii ama bir prostata sahip olduğunu bir kısmısı bilmiyor.
Evet.
Yani tabii biliyor musun? Yani kadın fiziğiyle daha yakından ilgileniyor. Bir de kadının şöyle bir özelliği var. Özellikle ailelerde görüyorum. Eğer kadın erkekte bir sağlık sorunu olduğunu görüyor ve sürüklüyor yani doktora.
Evet.
O açıdan prostat kanserine değinmeniz iyi oldu. Çünkü yine baştan beri söylediğimiz bir olay.
Hı hı.
Erken teşhis, özellikle prostat kanserindeki erken teşhis gerçekten hayat kurtarıyor. Yani nedir o? Mesela çok aslında çok askeri bir teşhis konmayla prostat kanserine bir hastanın yakalanıp yakalanmadığını görüyoruz. Nedir bu? Laboratuvarda PSA dediğimiz, yani prostata spezifisches Antigen. Demin söyledim, 45 yaşından sonra alınabilir. Eğer ailede daha önce bir prostat kanseri vakası görüldüyse 40 yaşından sonra gidilebilir. Çok zamanınızı da almaz. Bir de makattan kontrol, yani prostatı makattan şey yapabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz.
Evet.
Orada bir sertlik falan olursa bu iki teşhisi bir araya getiriyorsunuz. PSA artmış, 0 ile 4 arası normal ama 5'e çıkmış, 7'ye çıkmış.
Evet.
Bir de makatta bir sertlik hissediyorsanız prostatta ne yapmamız gerekiyor? Biyopsi. Yani parça almamız lazım prostattan.
Evet.
Eğer erken teşhisi de koyarsak tedaviyle hayatı kurtarırız.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim. Her prostat evreye göre değişiyor. Her prostat kanseri, hani teşhis konmuş prostat kanserinde illa ameliyat veya bir tedavi uygulanacak diye bir şart da yok. Hani aktif denetleme dediğimiz, hani evet hastada prostat kanseri teşhis edildi ama ufak bir evrede buna bir ameliyat gerekmiyor. Yalnız 6 ayda bir veya bir yılda bir kere kontrole gitmesi lazım.
Hı hı.
PSA'yı kontrol etmek isteriz. Tabii burada psikolojik vakalar da giriyor. Bir insanın içinde kanser hücrelerine olup da bir şey yapmaması belki onu huzursuzluğa itebilir. Ama bazıları tedavi istemiyor.
Hı.
Kontrolde kalmak istiyor. Ve gerçekten burada erken teşhis, bu çok önemli bir cümle.
Hı hı.
Hayat kurtarıyor. Çünkü prostat kanserinin En kırıcı yanı, en böyle vurucu yanı sıçradığı zaman maalesef maalesef ilk önce kemiklere sıçrıyor. O da inanılmaz ağrılar, sızılar, yürüyememeler, yani hayatını kökten değiştiriyor.
Evet. Yol açıyor. Hı hı. Hı hı.
Yani kemiğe sıçradığı için ilk önce maalesef şeyde de öyle, kadınlar için önemli.
Evet.
Meme kanserinde de maalesef öyle. Yani kemiğe sıçrıyor ve sadece prostat kanseriyle savaşmak kalmıyor. Bir de bu kemik ağrılarıyla o da başlı başına bir sorun yaşamak yapıyor.
Ayrıyeten bir savaş gerekiyor.
Yani onun için uroloğa gitmek lazım.
Hı hı.
Yine söylüyorum. 45 yaşında sağlıklı, ailesinde herhangi bir prostat kanseri vakası olmayan 45 yaşında kesinlikle gitsin bir uroloğa ve orada denetimde kalsın.
Hı hı. Hı hı.
Ailede bir vaka varsa 40 yaşında gitmesi gerekiyor ve bunu da sosyal kasalar zaten sigortalar da bunu karşılıyor.
Hı hı.
Yani bunu biz ve karşılamasa dahi yani orada vereceğiniz sağlığınız için 30 veya 40 euro bunu da göze almak lazım diye ve de bunu beklenmemesi lazım.
Evet, sakınca yok. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani gidilmesi lazım diye düşünüyorum.
İlk başlarda